Easy go.
Merhaba arkadaşlar, ben Korkmaz YT. Bugün takımımla beraber burada dev gibi bir buz dikeceğiz arkadaşlar. Hadi bakayım, temel attım. Çıkamadım. Çıkamadım, çıktım. Ama düşeceksen şimdi düş bak sakın. <laughs> Eren sen de. Ha, aferin, sözümü dinlediğin için teşekkür ederim.
Acayip ses yankı yapıyor ya. Hadi abi.
Şey takım kalıyor abi ya. Yön.
Sendeyiz.
Atmıyor, attı.
Bak Eren önceki bende oldu. Ben çıkamadım, Eren çıktı.
Çok yankı yapıyor senin Ramo.
Bende tümü açık değil ki abi.
Aynen.
Bende tümü açık değil ki abi.
Ama yankı yapıyor.
Allah'tan buraya düştü. Allah'tan buraya düştü.
Kanka aşırı çok yankı yapıyor senin. Şu an.
Şimdi yapıyor mu?
Yok. Çıkın abi.
Yok. Tamam. Eren. Bak düşeceğim. Bir adım da şey yapsın düşeceğim.
Hadi bakayım. <laughs> Adamı aynen fark ettim.
Oo, ben direkt çıktım buraya.
Ya proyuz ya. Dur kanka, atmana gerek yok. Oğlum bir daha rüzgar yapmana gerek yok. Çekil kanka önümden.
Zaten bol abi.
Tamam çık. Çık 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 çık, hadi bakayım. Bir becereceksin.
Bu da geliyor.
<laughs> Hadi bakayım. Kim düşecek ilk önce, şimdi ona bakıyorum. Dur kanka, saniyesi var. Hah.
Yanlış yeri kırdın abi. İkisini de kır. İkisini de kır.
Eren'in kafadan, Eren kafa büyük kanka.
Şimdi sadece ortadakini kır abi.
Tamam gerek yok ya kırmaya. Koyabiliriz belki. Sen bir çık hele. Hele bir çık abi hayran.
Attım buzu.
Ortadakini kırmayınca olmuyor mu?
Hadi abi. Kır abi.
Tamam.
Yap şimdi.
Koyamıyorum. Koydum. Kaç katlı bina diktik lan dayı. Burada amaç ben düşmemem. Ben düşersem <laughs> sıkıntı.
Çık Eren.
Rama çekil ya da çık.
Hadi bakayım. Oğlum Eren'in şeyi göremiyorum lan. Efe'yi göremeyecek kadar çıktık lan dayı. Yapıyoruz biz sonra.
Efe de AVM çekmiş.
Allah rızası için.
<laughs> Hadi bakayım. Efe'yi göremiyorum aşağıda.
Abi azıcık geri kay.
Hadi gel kanka.
Düşeceğim diye korkuyorum. Oğlum kaç katlı yaptık lan binayı. Dur saniyesi var.
Eren çık çık.
Abi hadi bakayım. Saniyesi var, bitti.
Buga soktun.
Allah belanı vermesin, yine düşecektim.
Ne diyorsun yeğenim? Ne oldu?
Buga soktun abi.
<laughs> Baga düştü.
Kanka şimdi buradan
Abi devam edelim, devam edelim.
dur kanka hallederiz ya.
Abi alan geliyor. Alan geliyor abi.
Neyse biz devam ediyoruz kanka. Sen orada bekle kal.
Beni sattınız ha.
Ama kurban olayım sen düşme. <laughs> Devam hadi. Oo oğlum bayağı yükseldik lan dayı.
Yok ben düşmüyorum.
Yapıyoruz bu sporu ya. Aha. Dur yanlışlıkla aşağıya yaptı lan. Dur 5 saniye. 4 3 2 1 0.
30 saniye var bu arada. Alanda kötü vuracak ha. Bayağı kötü.
Kanka çık.
Abi ne yaptınız?
Biz bir şey yapmadık kanka. Biz şu an
<laughs> Ölüyorum.
abi yapıyoruz. Dur 2 saniye.
Kurtarın beni.
2 saniye. 1 saniye.
Zaten beni beklemelisin ha.
Hadi bakayım.
Dur düşeceğiz.
Oh.
Bak, İkimiz de aynı anda şey yapıyoruz ya, düşeceğiz.
<laughs> Oğlum buradan bir düşsek direkt ölürüz bak.
Oluyor mu abi?
Kanka rüzgar rüzgar.
Alan geldi.
Abi öldük, alan öldük. Uçtu full.
Dur bir dakika, şu işaret fişeğini atmak istiyorum arkadaşlar.
Bir şey olsun abi.
Enemies ahead!
<laughs>
Enemies ahead!
<laughs> Kapanışı böyle yapalım.
Abi öldük alan.
Abi bayağı çıktık ya. Bayağı bayağı çıktık. Aşağıdan göremedik ama bayağı çıktık yani. Evet arkadaşlar, yapabildiğimiz kadar, çıkabildiğimiz kadar çıktık duvarı. Ama <laughs> alan buna müsaade etmedi. Biraz daha yani bir dakika, 1,5 dakika gibi bir süremiz daha olsaydı daha da çıkabilirdik. Ama amaç burada size nasıl yapıldığını gösterebilmekti. Ha bunu çok, yani bu aslında işe yarar, bayağı işe yarar. Böyle hani istediğiniz yüksek bir çatı, yüksek bir yer varsa, hadi mesela bazen drop'u atıyoruz, drop işaret fişeği atıyorsunuz da drop çatıya falan düşüyor ya. Öyle yüksek yerlere çıkmak için çok işe yarayacağını düşünüyorum. Ha bunu nasıl yapılırsınız? Bazı arkadaşlar deneyip yapamayacak eminim ki. Arkadaşlar şimdi mesela duvar örüyorsunuz ya. İki kişi de yapabilir bunu. Çok kişiye de gerek yok. Duvar örüyorsunuz. İki kişi çıktı değil mi? Ortadaki yeri kırıyorsunuz. İki kişi çıktı. Birinde yalnızca sadece birinde rüzgar olması lazım.
Diğerinde buzdan duvar. Haberiniz olsun. Rüzgar şart. Rüzgar olmazsa üst üste koyup çıkamazsınız. Ondan sonra diğer arkadaş rüzgarı kullanıyor. Diğer arkadaş duvar örüyor. Rüzgar duvar. Rüzgar duvar yapa yapa çıkabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ha, ben bu videoya TR'de ilk demedim. Çünkü bu daha önce yapılmış bir şey olduğu için ben öyle TR'de ilk diye yalanları sevmem kankam. Ondan dolayı biz de çekelim, biz de yapalım dedik. Yaptık yapabildiğimiz kadar. Çoğu yerde kullanabilirsiniz. Ha, biz kullanıyoruz çoğu yerde. Bazen bir yere çıkmak istiyoruz böyle. Biri rüzgarı sürekli alıyor. Oralara çıkabiliyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu videoya yoğunlukla ilgi gelirse bunun gibi güzel şeyleri sizinle paylaşacağız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Easy go.